Savururlar, içmeden savururlar, içmeden savururlar. Bizim köyün adeti sevmeden ayırırlar, sevmeden ayırırlar. Haydi yarım neylemeli, neylemeli, güzel yarın gönlünü eylemeli. Gizli gizli severken gidip yare derdimi söylemeli. Haydi yarım neylemeli, neylemeli, gidip yare derdimi söylemeli. Gizli de gizli severken gidip yare derdimi söylemeli. Kahvenin telvelisi, güzelin cilvelisi, güzelin cilvelisi. On beş kıza bedeldir gelinin cilvelisi, gelinin cilvelisi. Haydi yarım neylemeli, neylemeli, güzel yare derdini söylemeli. Gizli de gizli severken gidip yare derdini söylemeli. Haydi yarım neylemeli, neylemeli, güzel yare derdini söylemeli. Gizli de gizli severken gidip yare derdini söylemeli.